Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol susamlı kıyır kıyır poğaça tarifimle geldim. Derin bir kasemize alıyoruz. İçine iki yumurtamızı, bir su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı yoğurdumuzu, üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığına yakın sirkemizi koyuyoruz. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimizi iyice çırptıktan sonra üzerine iki su bardağı un ve iki paket kabartma tozumuzu ekliyoruz ve hafif hafif yine karıştırıyoruz. iki su bardağı unumuzu yedirdikten sonra üzerine tekrardan iki su bardağı un ekliyoruz ve bu sefer elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Ben toplamda hamurumuza dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Sizler de dört su bardağı undan sonra diğer ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde eklerseniz hamurunuzun kıvamını ona göre çok daha iyi ayarlayabilirsiniz. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldikten sonra pimpon topu büyüklüğünde hamurlar koparıp yuvarlıyoruz. Sonrasında bir tabağa kavrulmuş susamımızı ve bir tabağın içine de bir yemek kaşığı pekmez ve üzerine yarım çay bardağına yakın su koyuyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi alıyoruz ve elimizle üzerine bastırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz iç malzememizden hamurumuzun üzerine bir kaşık yardımıyla koyuyoruz. Sonrasında yan taraflarını kapattırıp böyle her iki tarafını, uç kısımlarını iyice elimizle sıkıştırıyoruz, böyle bastırıyoruz. Sonra hafiften şöyle yuvarlıyoruz ve poğaça şeklini veriyoruz. Ben iç malzemesi olarak peynir, dereotu ve maydanoz kullandım. Sizler farklı malzeme de kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın hamurumuzun ortasına peynirli harcımızdan koydum ve her iki ucunu birleştirdim. Üzerinden bir sıkıştırdım. Sonra hafiften rulo şeklini yaptım. Şimdi poğaça şeklini verip kenara koydum. Hazırlamış olduğum bu poğaçalarımızı önce pekmezli suyumuza batırıyoruz. Arkasından susamı böyle her tarafına gelecek şekilde bastırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Tepsiye dizmiş olduğumuz poğaçalarımızı yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika arası pişiriyoruz. Kıyır kıyır lezzetli olan bu poğaçalarımızın tadına doyamayacaksınız. Bu lezzetli poğaçalarımızı misafirlerimize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Lezzeti şahane olan bu poğaça tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.